2 numara.
İlk ben basayım ne olur.
Tamam bas hadi bas.
İlk ben basayım.
Bas bas.
Ne olur. Sırayla sırayla.
Bana basmayı öğretir misin bana? Nasıl basılıyor?
Ece beni kesecek. Yenge vallahi bir şey yapmayacağım yenge. Tamam.
Operatörüne bakıyorsanız
Abi mal mısın ya? Boş yere basıyorsun.
Gerizekalı Mustafa'yı atın.
Ya mal mısın Mustafa? Gerizekalı, bir izin ver görevimizi yapalım. Lobide çöp temizleme görevi yapın. Son çöpü alıyordum. Mal basmış butona. Herkes konuşmasın. Versin 5'e geçsin gerizekalı.
Mustafa.
Ya bir de özellikle dedim ki basmayın ortaya dedim ya. Of.
O değil de kardeşim 3 numara geçen cuma namazına gittim tamam mı dedemin zoruyla. Sonra bir baktım iman diyor ki Weplay oynamak günahtır diyor. Ben dedim ki elimi kaldırdım hocam bir soru sorabilir miyim dedim. O da dedi ki sorabilirsin tabii ki de. Ondan sonra dedim ki niye günah dedim. Sonra dedi ki onu oynayanlar sadece yalan söyleyen kişiler dedi. Ben de açıkçası üzüldüm. Bu arada Mustafa'ya niye küfür ediyorsunuz ki? Mustafa'dan sonra ben basacağım. Sırayla basıyoruz.
Ya kanka işte ben de geçen çektim kılıcımı iki el ateş ettim. Tabii o zamanlar elektrik yok. Mum ışığında şey yapıyoruz biz de. Televizyon <laughs> izliyoruz. Ondan sonra o zamanlar atlar falan böyle meşhurdur. Abi burada son sürat gidiyoruz, turboyu taktık. Neyse <laughs> ben de basacağım.
Elektrik yok ama mum ışığında televizyon izlemek <laughs> ne kadar güzel. Bu arada niye mal Mustafa diyorsunuz adama ya? Bu arada ben de basacağım butona.
Arkadaşlar ben basacak.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Boş olmak için boş insanlara denk gelmek zorunda değilsiniz arkadaşlar.
Çok doğru söyledin Barış.
Yani yani
Barış
Arkadaşlar 7'den 70 herkes basacak bu butona. Boşuna koymadılar onu oraya.
Aynen kardeşim. Ben ilk
Vampirler gözümün önünde kesin şey söylemeyeceğim. Kesin şu 3 ve 4'ü 2'yi.
Abi yasak diye bir şey yoktur. İstediğimiz kadar basarız amına koyayım. İster basarım ister götüme sokarım. Ama Mustafa senin götüne girdi buton.
Yenge 9'u kes. Yenge çabuk 9'u kes.
Oo, bomba başlattılar birader. Olmaz.
Vampirler kesin bunları. Kesin kimseye bir şey söylemeyeceğim.
şekilde olmaz.
Kesin.
Çekil lan. Ben o butona her türlü basacağım abi. Yasak diye bir şey yok. Siz yasak koyamazsınız. Ananı sikeyim.
Öyle işte. Benim de içimde kaldı. Dedim bir basayım abi, ne oluyor? Neyse size bir anımı anlatayım. Biri demiş semaver, sema da vermiş. Olanlar olmuş. Evet. Tebrikler bana.
Gülüşünü sokalar 8 numara. Gerizekalı mısın? Mal. Niye ortaya basıyorsun? Oyunun niye bokunu çıkarıyorsunuz ya siz? Yani Allah aşkına yani amacınız ne şu an? Senin içinde başka şey kaldı galiba.
8 numara içinde kalması normal çünkü çekmedim daha içinden. Ulaşırız.
Şimdi 30 saniyede alacağım, tamam mı? Konuşacağım. Bismillah. Ya arkadaşlar şimdi 6 ile 7'yi çıkart dediniz, çıkarttık tamam, bir önceki oyundan. Şimdi beni dinleyeceksiniz. Ya çıkarttım. Hadi onlar küfür ediyordu. Ya sizin yaptığınız da çok farklı bir şey değil. İnsanlar görev yaparken gidiyorsunuz ortaya basıyorsunuz. Ya ben şahsen gülmüyorum. Gülen var mı bilmiyorum. Tam o butonu oraya boşuna koymamışlar da yani biz enayi gibi buraya toplanıp duruyoruz. Lobiye gidiyoruz. Tekrar görevlerimizin olduğu yere gidiyoruz. Yani tekrar enayi gibi koşturup duruyoruz. Normal mi yani? Bir de dedim ki butona basmayın dedim. Bilmiyorum, belki ona inat basıyorsunuzdur. Gerçekten bilmiyorum. Ama hani 2, 3, 4, 8 nereden çıktı onu da anlamadım yani.
Kardeşim şimdi 4 numara benim kardeşim. 3 numarada benim eniştem. 8 numarada benim has kardeşim. Her neyse ben şeyi anlatacaktım ya. Ömer Baba var ya Kurtlar Vadisi'ndeki, o ne boş yapıyor ya. İnşallah bir gün bir şey anlatırken dişleri dökülür de bir daha ın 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 diye konuşamaz. Bu arada ya 9 numara kızsın, küfür edersek çok ayıp olur ya.
<laughs> Ya şimdi şöyle bir şey var. Abi Amerika'yı mı kurtaracaksın bir numara? Abi bak gülüyoruz, eğleniyoruz. 8 numara bir şey anlatıyor, 2 numara bir şey anlatıyor, 4 numara bir şey anlatıyor, 5 numara yanlışlıkla bastım diyor. Oysa ki bilerek bastı. Ne yapalım abi, oyun mu oynayalım sabaha kadar? Gülüyoruz, oynuyoruz işte. Barış, benim kedi de papağana tecavüz etti lan geçen. Vallahi. 8, tebrik ediyorum seni. Hayatım tut.
Tuttum. Evet arkadaşlar, sürekli görev yapıyoruz zaten. Oynuyoruz bu oyunu. Arada yapalım böyle şeyler, yapın böyle şeyler. Eğleniyoruz, gülüyoruz işte. Sırayla butona <laughs> basıyoruz. <laughs> Bu kadar şey olmayın ya. Ne güzel işte. 8 numara bastın. Ne güzel. <laughs> Sıra 2.
Kanka biz eğlenmiyoruz şahsen. Biz oyun oynamaya geliyoruz.
Ya kardeşim oyun oynamaya geldiysen
Komik değil. Yani siz
Hala oyun oynamaya
çık o zaman oyundan.
komik sanıyorsanız
geliyorum diyor ya.
Kanka zaten benim adı yani ben
ayrı. Komik
Bir
sizi çıkmıyorum.
değil vallahi.
numara level mi kasıyorsun? Bir numara level mi kasıyorsun? Ne yapıyorsun?
Level kasmak değil. Buraya ne için geliyorum? Orta tuşa basın da toplanalım diye gelmiyorum.
Tamam, sen de orta tuşa basmayı yasaklayamazsın.
Bir hikaye varsa gidelim diye.
Şimdi 2, 3, 4, 8, 4'ü şey ne bileyim
Yasak diye bir şey yok. Yasak diye bir şey yok.
9'a verirseniz bizimkiler 9'a
nesilden kökten bir yerden doğulmuşlar. Birisi
Yo aynen, bir
verirseniz ya çok konuştu.
sıçmış bunları buraya.
numara eleyin arkadaşlar. Bizimkiler bir numara eleyin.
Bizimkiler 1 1.
Bir eleyin biri.
Verin 8, direkt 8.
8 bir kere bastı zaten.
Neden böyle yapıyorsun ya? Niye? Bak ne güzel oyun oynuyoruz abi.
Bundan sonra
Ne güzel oyun oynuyoruz.
Direkt sıçmış.
Vampir benim bu arada. <laughs> 10 numara vampirsin. 7 numara sen de vampirsin belli. Bizi keseceğiniz o da belli. Ama 8'in butona basmaya hakkı bitti, onu öldürün. <laughs> Yok o yasak amına koyayım. Yok bu yasak amına koyayım. Ne yasakmış birader ya. Gel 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 gel. Oğlum bunlar şimdi orada nöbet tutuyordur amına koyayım. Of abi yasak da yasak, yasak da yasak, yasak da yasak. Ne yasakmış? Bak küfür etmiyoruz, bir şey yapmıyoruz. Ortaya basıyoruz abi. Oyuna niye koymuşlar bu butonu? Bak adı üstünde oyun. Oyundaki buton, ortadaki buton. Koymuşlar, biz de basıyoruz yani. Hakkımızdır. Herkesin bir hakkı var. Yapımcı bana bir tane hak vermiş bas diye. Sen bunu tutup da engelleyemezsin. Neyse bir numarayı verin. Bizim ekip.
Biz en son bombadaydık. Bombayı son 3 saniye kala tuttum. <clears throat> Öyle.
Öyle işte. Ha cidden bu <laughs> bir anımı daha anlatayım. Barış abiden duydum. Ömer Baba cidden çok gereksiz bir insandı amına koyayım. Evladın böyle işte bilmem ne ne ne. Ya tabii siz o zamanlar yoktunuz. Biz mum konuşamadım. 9 numara sen de çok boş yapma, yalarım seni.
8 numara şu an kimin boş yaptığı zaten belli. La 3 numara bak şimdi bir şey söyleyeceğim yani birisi gülmüyor burada yani farkındaysanız kimse gülmüyor. 2, 3, 4 ve 8 dördünüzü birisi direkt doğurmamış yani sıçmış direkt sıçmış böyle diyeyim. Evet 3 numara küfür etmiyorsun ama küfür yiyorsun yani. Arkadaşlarını da kendinle beraber çekiyorsun küfüre basıyorsunuz herkes küfür ediyor yani haz mı alıyorsunuz siz bundan?
Yok, hepiniz benden büyük insanlarsınız, tamam mı? Hiçbir zaman saygımı bozmam. Yaşıtım olsanız da bozmazdım zaten. Sadece tek diyeceğim şey, yeni oyunda lütfen çıkın. Odadan çıkın. Lütfen. Rica ediyorum. 2, 3, 4 ve 8. Sadece bunu söyleyeceğim. Tamam, bu sizin hoşunuza gidiyor olabilir ama bunu başka odada yapın lütfen.
Günlerden bir gün 4 numaralı yengemiz 9 numaralı şerefsizi dövmeye tokatlamaya giderken yengemizin ayağı takılmış. 3 numaralı eniştemiz gelmiş kaldırmış ve yengemiz ayağa kalktığı gibi 9 numaranın kafasına uçmuş. 9 numaranın kafasına uçtuğu zaman 9 numaranın kafası çuf çuf olmuş.
Değil mi? Şimdi siktir.
Oğlum karnım ağrıdı lan.
3 numara da 4 numarayı kaldırmaya giderken gitmiş 4 numaranın anasını sikmiş, tamam mı?
Oğlum Allah belanı vermesin.
3 numara 4 numaraya yardım etmeye giderken gitmiş 4 numaranın anasını direkt sikmiş.
Bire verin bire bire. Bir,
Kaymış.
Hayır hayır, 9'a verin, 9'a.
birer bire bire.
Direkt.
Oğlum lan lanet.
9'a verin.
Lan verin 3 numaraya geçin Allah aşkına, boş yapıyorlar bir de mal gibi gerizekalılar.
9'a verin. Bizim grup 9.
9'a verin arkadaşlar.
Verin 3 numaraya geçin.
9'a verin 9'a.
9'a verin.
3'e.
7 numara gel bizden al 9'a ver.
Direkt numara 3
7
9'a
3.
numara 7 9'a ver 7.
verin.
3'e verin geçin. Mal.
9'a ver. Of. Oğlum karnım ağrıdı lan. Yemin ederim karnım ağrıdı. Bak bu videoyu beğenmeyelim var ya. İnşallah böyle bir odaya düşer. Videoyu beğenin, kanala abone olun arkadaşlar. 9 numara gibi küt olursunuz. Of. Oğlum hiç güleceğim yoktu.
Ya bu sefer basacağım ya. Bu sefer ben
Vallahi
Videodaydım, videoda.
basacağım ya.
ben de videodayım.
Onur.
Ben de. Süpersin
Hadi
Bu sefer
ki ya.
gel.
ben video...
Çok güldüm ya.
Çok güldüm. Adam ne güzel. Samanyolu müziğini açmış.
Of. Oğlum karnım ağrıdı ya. Vallahi karnım ağrıdı. 7 numara kesme lan. 7 numara kesme lan.
Yukarıdakini tut. Yukarıdakini tut. La gidin.
Aa kesti. Vay üçkağıtçı.
Allah belanızı versin. Ben basamadım ya. Of.
Çıkar mısınız odadan lütfen?
Kanka son bir kere
Lütfen misiniz oradan?
Ya bir numara tamam.
oynayalım sonra çıkacağız, söz.
Bir kere daha oynayalım ya.
Bir numara.
Bir numara. Atma bizi.
Bir numara. Tamam özür dilerim.
Böyle bir oyun olamaz.
Bak gerçekten tamam bir daha
Lütfen çıkın.
Tamam.
olmayacak.
Tamam düzgün oynayacağız.
Gerçekten olmayacak.
Valla düzgün oynayacağız
Tamam
Tamam bitti.
valla.
kimse de demiyor da çıkın diyor.
Bilmiyorum gerçekten.
Yok yok.
Hadi yallah.
Söz söz. Söz bir daha olmayacak.
Hayır hayır atma.
Söz.
Ne olur.
Olmayacak.
Ya lütfen çıkın ya.
Söz bir daha olmayacak söz.
Tamam olmayacak. Bir daha olmayacak.
Ne olur.
Bak ekibi toplarım buraya. Ekibi toplarım.
Bir numara.
Ne olur atma.
Olmayacak dedim mi olmayacak. Tamam bitti. Ciddi oyna 2 numara. 4 numara ciddi oyna.
Tamam.
Ciddi.
Uyku tutmuyor ya.
Fero, Fero. Şş, arkadaşlar.
Evet, evet.
Arkadaşlar orta tuşa basıp bir numarayı eleyeceğiz.
Kanka ilk ben vallahi küserim bak ilk ben. İlk ben ilk ben.
Bir numarayı eleyeceğiz tamam mı?
Vallahi ilk ben küserim bak.
Bir numarayı, bir numarayı.
Küserim bak ilk ben.
Bas bas bir numarayı eleyeceğiz arkadaşlar.
Basmayın lan ortaya.
Basma 9 numara.
Ortaya basmayın.
Bir numara, bir numara benden çıktı
Bir bir.
Basma ben
diyeceğim.
Hala bir numara benden çıktı.
basacağım ben.
Bas bas. <laughs> Ananı sikeyim çok güzel bir oyun.
Günlerden bir gün 3 numaralı beyefendi bir numaraya dedi ki hiçbirimiz ortaya basmayacağız dedi. Ve kandırdı ve güvenini kırdı. Bir numara arka ekranda ağladı. Pırıl pırıl gözyaşları indi. 3 numara biz elenmemek için gitti Türkoğlu ailesini çağırdı. <laughs>
Of oğlum var ya karnım çok kötü ağrıyor. Vallahi çok kötü ağrıyor. Yapma. Bir numara birazdan. Allah rahmet eylesin bir numara. Biz tehdit etmeyeceksin. Türkoğlu ailesi bir numaraya.
Ondan çok güldüm yine. <laughs> Karnım. Koan ailesi. Canım ailem, yapacağınızı biliyoruz. Hadi yapın gerekeni. Bire verin.
Yapacağın girişme.
Ela öldü. Mustafa öldü. Burak öldü. Kıvırcım öldü. İşte Türkoğlu ailesi. Biziz. <laughs>
Lan bu ne? Birisi sela açar orada, birisi Kurtlar Vadisi'nin müziğini açıyor. Birisi de dertli konuşuyor.
Gülmedim, anırdım. 8 numara bizim aileye, yani bizim bu vampir köylü böyle, yani hoşuna gitmediyse çık. Gülmedim, cidden anırdım.
Allah ben daha yeni başladım bu ortama. Ben bir daha ezberim yapıp geleceğim. Çok güzel bir ortamdı. Bu kadar diyebilirim. Daha ezberim yapmadım. Ezberim yapıp geleceğim bir dahakine. Beni ezber yapmadım. Daha yeni
Allah kahretsin.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. 6 numara. 6 numara.
Efendim?
Oğlum geberdim ya.
Sen var ya tam bensin.
Vallahi geberdim.
Onur bunu atman lazım.
Atacağım ya bunu mutlaka atacağım.
Ne atması arkadaşlar, atmayın atmayın.
Of.
<laughs>
Bir numara çıktı arkadaşlar bu arada.
5'e verin o zaman. 5'e 5'e.
Hayır hayır hayır, o benim. Hayır.
1'e verin.
Kaç abi?
Bir.
Of. Yemin ederim gözlerimden yaş geldi. İzleyenler diyecek ki şimdi abi ne yapıyoruz? Bize küfür etmeyin, kalbimizi kırmayın bizim. Biz gülmeye eğlenmeye geldik. Bir numara bizi tehdit etti. Oyundan atacağım dedi. Ya dedim neden böyle yapıyorsun? Git lan buradan. Of, içim rahatladı yemin ederim.
Güzel
10 numara basın. 10 numara.
Neyse arkadaşlar.
10 numara ortaya bas, 10 numara.
Vampir ayıp oluyor. Oyun oynuyor.
10 numara ortaya bas.
Oğlum dur ya.
Hayır hayır hayır. 10 numara ortaya bas. 10 numara.
Herkes hakkım var. Ortaya basacak.
Ortaya bas.
Herkes
Mustafa ortaya bas.
Basacak bakın bir daha.
Basmayın, basmayın.
Basmayalım mı? Tamam oyun oynayalım arkadaşlar.
Basmayın ya.
Oyun oynayalım, oyun oynayalım.
Ya hayır basın ya.
Ya yok ya.
Allah.
Basın ya, oyunu oynamak istemiyorum ben ya.
Aman okudum yarrağımı.
Oo gitti vallahi gitti biri. Orada biri birini kesti.
Adamı niye öldürdün? Yedincisini niye tehdit ediyorsun diyorsun? Sen kimden yanasın Aslan Bey?
Turko ailesi.
Çizmeni açma. Benim yanımda belli yerinde. Ben devletim. Hizmet ediyorsun.
Selamünaleyküm Gökhan.
Efendim?
Aldın mı paramı? Bağırma, kafam çalışmıyor. Efendim? Tamam çözeceğim. Efendim? Lan tamam uzatma dedik ya. Efendim? Ana kodumun oğlu. Sus diyor.
Ben bir şey demiyorum.
Vallahi ben bir şey anlamadım az önce siz ne dinliyorsanız. Kıvılcım dans eden öldü. Mustafa öldü. Al oldu mu?
Bir dakika. Sizinle. Kardeşim siz yapamıyorsunuz ya, dinleyin. <clears throat> Reklam geldi ya, tüh. Reklamı nasıl atlayacağız? Aa, burada. Ses. Sürem yetmedi. Türkoğlu ailesi öldü. Mustafa öldü. Bir numara geberdi. Bir numara arkadan bizim çıkmamızı bekliyor. Bitirmemizi bekliyor.
<laughs> Adamın süresi
Bu hikayede yanan Mustafa oldu. <clears throat> Ah ah.
Ya abi siz ne
Oğlum bir şey söyleyeyim mi?
Öldürdü?
yapıyorsunuz be?
40 yıl
Ben
Romanya'ya
oynasam, 40
öldürdüm.
birbirimiz oradan bir
yıl oynasam böyle ortam bulmam ha.
Ben mi?
Aga
Ben ne
Evet.
abi güzel bir ortam ya şarkı.
alaka abla?
ortam,
Vallahi
Abla ben ne
ortam
billahi 40 yıl
alaka?
mülk ya.
oynasam böyle ortam
Vallahi ortam mülk.
Abi kimi öldüreceğiz?
bulmam ya.
<laughs>
9 numara öldürdü.
Ben öldürmedim abla vallahi.
6 numara kimi öldüreceğiz? Polat Alemdar.
Oy oy.
9 9.
Onur gördü mü kim öldürdüğünü? 9 öldürdü.
Aa, adam öldü mü?
Evet.
Aa. Aa. Arkadaşlar.
9 numara ses tonum çok kötü bu arada.
9'a verin.
Ben sadece Ece'ye bir şey dediği için öldürdüm.
Süleyman Çakır öldü.
Ama sizden ricam arkadaşlar. Gerçekten biz dalgasına girdik, gülmesine girdik. Küfür edenler falan da oldu. Yapacak bir şey yok. Sizden tek isteğimiz butona like basmayanın böyle ilerler inşallah oyunda. 9 numara. Kaybol buradan.
Ha, vermeseydin.
<laughs> Adam
Basın ortaya ya.
O ne güzel şarkılar.
hala fon müziği var.
Allah'ım çok iyi.
Ne yapacağız şimdi? Kimi eleyeceğiz abi?
Kardeşim kalbim.
Kimi eleyeceğiz?
Kalbim çok kırıldı. Siz basın ortaya.
Abi Polat Alemdar öldü.
Benim kalbim çok
Çakır öldü.
Herkes öldü. Abi ekibin değişmesi lazım şu an.
ortaya basın arkadaşlar.
Abi niye herkes ölüyor ya?
Bir numara acaba bizi izliyor mu? Bir şey diyeceğim. Görev yapmayalım. Böyle durun.
Tamam sabaha kadar bekleyelim.
Ya gel abi gel gel bassana sen.
Bir numara oyunda mı acaba? Yo, 1, 2, 3. 5 tane köylü kalmışız arkadaşlar. Ama geldi.
Ay bismillah.
Aa, biri öldü. Aa. Yemin ederim var ya, buton açıktı önümde. Gerçekten buton açıktı. Kimin öldürdüğünü görmedim. Barış'a nasıl kıydınız abi ya? Niye yaptınız bunu Barış'a? Barış. Bekle beni Barış, geleceğim yanına. Arka tarafta seninle masaj yapacaktık birbirimize. Ben senin üstüne, sen de benim üstüme çıkacaktın. Ah Barış. Mekanın cennet olsun.
<clears throat> Neden kıydınız adama? Adam arkadan fon müziği ayarlamaya çalışıyordu. Neden kıydın 10 numara? Neden?
<laughs> Barış ya. Adam ne güzel ödül verirdi bize ya. Of.
Lüzumu üzerine bir açıklama yapmak istiyorum. Kürt Bedo öldü.
Türkula Barış öldü.
Dün akşam saatlerinde hastanemize akciğer, karaciğer, mide, dalak ve böbreğinden
Barış'ın dalaklarını aldılar.
ateşli silahla yaralanmış olarak getirilen
Abi siz o son şarkıları nereden buluyorsunuz ya? Abi siz oyuncu musunuz acaba? Türk B'de öldü. Barış B'de öldü. Nasıl güzel konuşma yapıyorsunuz ya. Abi beni YouTube attı, bir ünlü olayım ya.
<laughs>
Onur abi beni YouTube attı, bir ünlü olayım.
Oh.
B'de öldü.
Oğlum var ya, gülmekten karnım ağrıdı lan.
Bence şu Polat Alemdar öldürmüştür.
Benim
Baksana 2 saattir öldü öldü diyor herkese.
Arkadaşlar 8 numara vampir. 8 numara vampir arkadaşlar.
Söylüyorum neydi bunun adı?
Numara yok ki.
8 numara.
Numarayı verin. 3 numarayı
Fero kesin öldürdüm. 2 saattir
Yo 8 numaraya, 8
Yok abi.
birileri öldü diyor.
numaraya verin, 8
Kim öldü acaba?
ver.
numara.
10 numara 3'e ver. 6 numara 3'e ver.
3'e mi? Ben ne yaptım? Beni niye eliyorsunuz?
3'e verin. Gözümün önünde kesti raporlamadı.
Aa çok ayıp, yemin ederim sana çok ayıp. Tüh.
Al.
Verin.
Tüh.
Vereceğim ben.
Ben Barış'ın yanına gideceğim, eleyim beni.
Türkiye ya.
Çatladım yemin ederim gülmekten ya. İzlerken küfür etmeyin ha. Ne olur küfür etmeyin. Elendim ya. Anasını sikeyim.